Bence Kemal Bey kesinlikle haklı. Ya bu telefon denilen alet sosyal bir katil. Tabii. İnsanlar ne güzel bir araya geliyorlar. Hoş sohbet edeceklerinde herkesin başı önünde telefonda bir şeyler yapıyorlar ya.
Hay yaşa Nurhan ya.
Nurhancığım, şimdi sen öyle söylüyorsun ama maşallah Tom Mix gibi sürekli çift telefonla dolaşıyorsun.
Lan ne dersin, öyle mi?
Ya olur mu Kemal Beyciğim ya? Benimki bağımlılıktan değil ki efendim, ekonomiden yani. Misal. Efendim bununla biz bizeyiz de ailemle görüşüyorum. Bununla da pazartesi, cuma, cumartesileri, geceleri özellikle sabaha kadar ücretsiz konuşuyorum.
Sabaha kadar mı?
Ha.
Allah Allah. Nurhancığım sen sabaha kadar kiminle konuşuyorsun bakayım? Hı?
Kiminle?
Hı? Yarasa mısın sen?
Hı?
Ay hazır laf sosyalleşmekten açılmışken Kemal'im yemeğe gidelim mi artık?
Gidelim. Gidelim yalnız bakın oraya gittiğimizde elini telefonuna değdireni yakarım vallahi ha.
Ha, var mısınız? Şu andan itibaren telefonuyla konuşana, telefonuna dokunana ceza verelim.
He, var mısınız?
Çok güzel fikir. Telefonla dokunan hesabı ödesin.
Ay evet. Çok güzel fikir. Telefonla dokunan kesinlikle hesabı ödesin.
Bir dakika yavaş, ben öyle bir ceza derken öyle bir cezadan bahsetmedim ki. Ne bileyim ben böyle hani şarkı söylettiririz, fıkra anlattırırız falan şey etmiştim ben.
<laughs> Ne oldu Nurhancığım? Nomofobiya mısın yoksa sen ha? Telefonla dokunmadan duramıyor musun?
Hayır tabii ki hayır ya.
O zaman telefonla dokunan hesabı ödeyecek, bitti.
Ay, <laughs> ay çok heyecanlı. Bence çiçeğim duramayacak.
Yok Serpil, ben o Sarp'tan şüpheliyim. Oğlanı devamlı şantiyeden iş için araylar ya.
İyi akışına bırakalım o zaman. Bakalım kim telefonsuz duramıyor.
Haydi bakalım. <laughs>
<laughs> Göreceğiz.